Daha önce hiç sushi yediniz mi? Cevabınız evetse genellikle yeşil, kaygan bir şeyle sarılı olduğunu bilirsiniz. Bu deniz yosunudur. Deniz yosunu Asya mutfağında çok popülerdir. Ancak dünyanın diğer bölgelerindeki insanlar bunu pek tüketmezler. İşte sizi beslenmenize deniz yosunu eklemeye ikna edecek bazı bilgiler. 1. Bağırsak sağlığınız için iyidir. Deniz yosununun kuru ağırlığının yaklaşık %75 kadarı saf liften oluşur. Bu oran çoğu meyve ve sebzedekinden daha fazladır. Lif kabızlığı önler ve daha uzun süre tokluk hissetmenizi sağlayarak sindirim sürecine yardımcı olur. Ayrıca kahverengi deniz yosununda bulunan bir madde olan aljinat, bağırsak duvarını kaplayan bağırsak mukusunu güçlendirir. Dahası deniz yosunu belirli şekerler içerir. Bunlar iyi bakterilerin oluşmasını arttırmaya yardımcı olur ve bağırsağınızı kaplayan hücreleri besleyen kısa zincirli yağ asitleri üretir. 2. Kilo vermenize yardımcı olabilir. Deniz yosunu lif açısından çok zengin olduğu için birkaç kilo vermek isteyenlere yararı dokunabilir. Biraz önce söylediğim gibi lif yiyeceklerin sindirimini yavaşlatır ve bu yüzden kendinizi daha uzun süre tok hissedersiniz. Bu aldığınız kalori oranını azaltabilir. Ayrıca kahverengi deniz yosununda bulunan bir pigment olan fukoksantin vücuttaki yağları azaltabilir. 2014 yılında Newcastle Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada katılımcılar deniz yosunlu ekmek yediler ve bu yağ emilimlerini 3'te 1 oranında azalttı. 3. Vücudunuzdaki hücreleri korur. Serbest radikallerin vücudunuz için zararlı olduğunu biliyorsunuzdur. Hücrelerinize zarar verirler, hastalanmanıza neden olurlar ve yaşlanma sürecini hızlandırırlar. Deniz yosunu sadece antioksidan A, C ve E vitaminlerini değil, aynı zamanda vücudunuzu serbest radikallerden koruduğu bilinen flavonoid ve karotenoidleri de içerir. Mesela daha önce bahsi geçen ve bir karotenoid olan fukoksantin, hücre zarlarını A vitamininden daha iyi korur ve antioksidan özelliği E vitamininden 13 kat fazladır. 4. Vitamin ve mineral ihtiyacınızın çoğunu karşılar. Deniz yosunu bakır, riboflavin ve diğer pek çok mineral açısından zengindir. Ayrıca spirulina yosunu ve klorella'da bulunan protein tüm temel amino asitleri içerir. Size bu yosun türlerinden birazdan bahsedeceğim. Ayrıca deniz yosununda omega 3 yağları ve B12 vitamini bulunur. Yemeklerinizin üzerine bundan biraz serperek çok daha faydalı besinler tüketmiş olursunuz. 5. Hormonlarınızı dengede tutar. Deniz yosunu eşsizdir çünkü okyanustan çok fazla miktarda iyot emer. Bu besin maddesi olmadan tiroid beziniz belirli hormonları üretemez. Bu hormonlar büyümeyi ve enerji seviyenizi kontrol etmek ve vücudunuzdaki hasarlı hücreleri onarmak için çok önemlidir. Vücudunuz bu hormonlardan yeteri kadar üretmezse kilo değişimi, sürekli yorgunluk ya da boyunda şişme gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. 6. Kalbinizi güçlendirir.
Yüksek kolesterol kalp problemlerinin başlıca nedenlerinden biridir. Neyse ki deniz yosunu kolesterolü düşürür. Ayrıca deniz yosununda kanın aşırı pıhtılaşmasını önleyen fukan adı verilen karbonhidrattan vardır. Yani kalbiniz için tehlikeli olan bu durumu ortadan kaldırabilir. Araştırmalar fukanların kan sulandırıcılar kadar etkili olabileceğini keşfettiler. 7. Kan şekeri seviyenizi kontrol altında tutar. Yine fukoksantin pigmentinden bahsedeceğim. Japon bilim insanları bunun kan şekeri kontrolünü iyileştirdiğini keşfettiler. Bu maddenin özellikle genetik insülin direnci olan ve tansiyon hastası olma ihtimali daha yüksek olan kişiler için faydalı olabileceğini ortaya çıkardı. Ayrıca deniz yosunundaki aljinat adı verilen maddenin şekerin kan dolaşımındaki emilimini azalttığına dair kanıtlar var. 8. Saçlarınızı güzelleştirebilir. Deniz yosunu saçların canlanmasını ve kalınlaşmasını sağlayan kolajenle doludur. Ayrıca bazı deniz yosunlarında bulunan A ve C vitaminleri ve çinko saçlarınızın daha hızlı uzamasına yardımcı olabilir. Saç uzatan başka yiyecekler biliyor musunuz? Yorumlara yazın. 9. Daha sağlıklı beslenmenize yardımcı olur. Hamburger ya da patates kızartmasının yanında deniz yosunu yemenin garip kaçacağı konusunda hemfikirizdir. Güveçte sebze, tofu, salata ve tavada kızartılmış yiyeceklerle daha iyi gider. Bu nedenle beslenmenize deniz yosunu ekleyerek vücudunuzun tükettiğiniz için size teşekkür edeceği yiyecekleri seçmiş olursunuz. Şimdi buzdolabınızı deniz yosunuyla doldurmak için en yakın markete gitmeyi planladığınızdan eminim. Ama bunu yapmadan önce her şeyin fazlasının zararlı olduğunu ve bunun deniz yosunu için de geçerli olduğunu unutmamalısınız. Bildiğiniz gibi deniz yosununun iyot oranı yüksektir. Bu mineralin günlük tüketim miktarı yetişkinler için 1,1 gramdan fazla olmamalıdır. Bundan fazlasını tüketirseniz tiroid beziniz büyüyebilir. Ayrıca kusma, mide bulantısı, ishal ve hatta cilt sorunlarına neden olabilir. Eğer herhangi bir kan seyreltici ilaç kullanıyorsanız, K vitamini açısından zengin deniz yosunu türlerini tüketmekten kaçınmalısınız. Bu vitamin ilaçların etkisini azaltabilir. Eğer böbrek problemleriniz varsa deniz yosunundaki yüksek miktarda bulunan potasyum vücudunuzdan doğal olarak atılamayacağından mide bulantısı ve halsizlikle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sonuç olarak menümüze deniz yosunu eklemeden vücudunuzun bunu kaldırıp kaldıramayacağını öğrenmek için doktorunuza danışmalısınız. Doktorunuz herhangi bir yan etkiye maruz kalmadan günlük ne kadar deniz yosunu yiyebileceğinizi size söyleyecektir. Pekala, nihayet farklı deniz yosunu çeşitlerinden bahsetmenin zamanı geldi. Yaygın olarak 7 yenilebilir deniz yosunu çeşidi vardır. Ogonari. Bu türe deniz mosu da denir. Rengi koyu mordur ve genellikle ya salamura yapılır ya da salatalarda kullanılır. Bu yosun ayrıca Karayipler'de ve Hawaii'de popülerdir ve poke kaselerin içine koyarlar. Ayrıca ogonari, jelatinin vegan bir muadili olan agar-agar üretiminde de kullanılır. Ogonari'yi kurutulmuş şeritler ya da toz halinde alabilir ve onunla jöle, puding ya da muhallebi yapabilirsiniz.
Kombu yosunu. Bu kahverengi deniz yosununu geniş şeritler halinde kurutulmuş olarak satın alabilirsiniz. Japonlar bunu sushi için baharat olarak ve dashi adı verilen berrak ama lezzetli bir sosun ana malzemesi olarak kullanıyorlar. Eğer toz halini bulursanız kendinize bir fincan popüler Japon çayı kombucha yapabilirsiniz. Nori yosunu. En çok bilinen bu tür genellikle koyu yeşil ya da siyah renkli ince ve kurutulmuş şeritler halinde bulunur. Sushi ruloları yapılır ya da atıştırmalık olarak yenir. Kurutulmuş ya da kızartılmış nori kağıtları havadaki nemle kolayca yumuşayıp lapa haline gelebilir. Bu nedenle onları hava geçirmez kaplarda saklamak daha iyidir. Wakame yosunu. Bu deniz yosunu biraz tatlıdır ve ipeksi bir dokuya sahiptir. Salatalara çok yakışmasının nedeni budur. Ayrıca miso çorbasının başlıca malzemelerinden biridir. Wakame çoğunlukla kurutulmuş ve tuzlanmış olarak vakumlu paketlerde satılmaktadır. Fakat pişirirken fazlasıyla büyür. Fazla pişirirseniz de kıvamı sümüksü olur. Dulce yosunu. Bu yosun kırmızı lahanaya çok benzer ve oldukça eşsizdir çünkü tadı pastırmaya benzer. İlk olarak 2015 yılında Oregon Devlet Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından yetiştirilmiştir. O zamandan beri birkaç küçük çiftlik bu yosunu başarılı bir şekilde yetiştiriyor. Bu deniz yosunu pişirildiğinde et benzeri bir tat almakla kalmaz, aynı zamanda besin değerleri lahananınkinden 2 kat fazladır. Normalde kurutulmuş ya da bütün halde yaprak olarak ya da toz ya da baharat karışımı halinde bulunur. Deniz marulu. Koyu yeşil ve bol yapraklıdır ve pişmemiş hali çorba ve salatalar için mükemmeldir. Fakat pişirmeye karar verirseniz aşırıya kaçmayın. Aksi takdirde tadı acılaşabilir. Favori yemeğinizi güzelleştirmenin en iyi yolu üzerine kesilmiş deniz marul yaprakları eklemektir. Yeşil havyar. Bu yosun türüne umibudo ya da deniz üzümü de denir ve taze olarak satılan birkaç deniz yosunu türünden biridir. Yeşil havyar, üzerinde küçük baloncuk benzeri yaprak kümeleri olan uzun bir sap halindedir. Yediğinizde bu yapraklar aynı havyar gibi ağzınızda patlar. Şu an aklınızda tek bir soru olduğundan eminim. Deniz yosununu her zaman yaptığım yemeklere nasıl ekleyebilirim diye soruyorsunuzdur. İşte sizin için çok kolay tarifler. Mayonezli deniz yosunu. Normal mayoneze toz halinde deniz yosunu ekleyin ve iyice karıştırın. Artık ekmeğinize sürebileceğiniz ya da sos olarak yiyebileceğiniz daha sağlıklı bir alternatifiniz var. Sandviçlere ve cipslere çok iyi gidiyor. Deniz yosunlu smoothie. Bir yemek kaşığı kurutulmuş wakame yosunu, bir yemek kaşığı keten tohumu, bir doğranmış ve dondurulmuş muz, bir doğranmış elma ve bir fincan badem sütüne ihtiyacınız olacak. Ayrıca birkaç kaşık vanilyalı protein tozu da ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri blenderda karıştırın ve tadını çıkarın. Deniz yosunlu yulaf ezmesi. Küçük bir tencere alın ve içine tereyağı koyup ısıtın. Sonra yulaf ekleyin ve yulaflar altın rengi alana kadar pişirin.
Ardından 2 bardak su ekleyip kapağı kapatın. Su kaynadığında ocağı kısın ve yulaf yumuşayana kadar 10-15 dakika pişirin. Hazır olduğunda üzerine soya sosu, susam yağı, susam doğranmış taze soğan ve maydanoz ekleyin. Son olarak bir adet nori yosunu yaprağını ezip üzerine koyun. İşte böyle. Ben acıktım. Siz de acıktınız mı?